Arkadaşlar şimdi ise aylar önce bir video çekmiştik. Elmalı davasından yapılan iğrenç prim diye. Evet, bu primden sonra Özdemirkol bana bir tane mesaj atmış. Ama ben bunu yaklaşık dokuz on hafta sonra gördüm maalesef. Daha yeni gördüm arkadaşlar. Yeni gördüm ve bugün bunu işleyeceğiz. Bana özdemirkol dokuz hafta önce bir mesaj atmış. Demiş ki senin ananı artı karının delerim. Hadi gel çak bir yumruk vasıfsız o çocuğu seni. Videoyu yeni gördüm. Telif artı insanı rezal aptal bilmem ne çocuğu seni demiş. Gel vur demiş. Yani şimdi ben seni bir yumruğa bayıltırım. Yani bir yumruk için buradan İstanbul'a veya neredesin Gaziantep'e gelmenin anlamı nedir? Yoktur. Sen biletini al gel. Ben zaten seni bir yumruğa geldiğin yere göndereceğim güzel kardeşim. Yani şimdi ben bir yumruk için buradan ta Antep'e mi gideyim? <laughs> O yüzden sen gel. Gelişin senden gidişin benden. Söz. Arkadaşlar özdemirkol beni tehdit etmiş. Korktuk mu? Biraz tırsmadım değil. Aradan bir biraz saldım. Ama yapacak bir şey yok. Mesleki deformasyon. Bunları bunlara alışmak zorundayız. Bu uğurda dayak da yiyeceğiz. Abi ikinciyi vurursam şerefsiz evladıyım. Vallahi. <laughs> Neyse geçelim arkadaşlar. İnşallah bir gün karşılaşırız da böyle teke tek seni bir yumruğa bayıltırım. <laughs> İki vuruş. Bir benim sana vurmam, bir de senin yere vurmam. Arkadaşlar Özdemirkol'u fazla ciddiye almayacağım. Geçeceğim. Çünkü olayı zaten inceledik. Orada söyle yani şurada kartlarda görmüş olduğunuz gibi söylediğim her şeyi söyledim. Gidin oradan izleyin yine. Vasıfsız bir abimiz. Yani bunları zaten direkt gidip bir yere versem sonuna kadar alırım. Burada hakaretleri, küfürleri görüyorsunuz. Ama gerek yok. Herkes Özdemirkol'un ne bok olduğunu biliyor. Benim de uğraşacak, vakit harcayacak boş zamanım yok. Geçelim. Allah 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 oğlum susadım ya. Ay ay. Arkadaşlar ben bu çocukla uğraşamam derken dava mava muhabbetlerin yani gelirse bir yumruk çakarım yani o konuda uğraşırım. Gelmek isterse buradan da ona bir davet olsun. Her zaman kapımız açık. <laughs> Gelmek isterse gelsin bir, tok bir yumruk ne olacak abi, ben her gün vuruyorum bir yumruk. Gelsin bir de ona vururuz.